Fazla kilolarından kurtulmak için özellikle diyet yapan kişilerde tabii ki de beslenme ve spor çok önemlidir. Peki bunların yanında bir şey daha var ki bu olmadan beslenmeyi de sporu da yapsanız bir sonuca varamayacaksınız. Evet, bu videoda da zayıflamak isteyenlerin çok fazla dikkat etmesi gereken en önemli şeylerden birisinden bahsedeceğim. Herkese merhaba. Özellikle fazla kilolarını kafaya takan ve zayıflamak isteyen birçok kişi bulunmakta. Evet, bu kişiler ortak özellik olarak ne yapıyor? Tabii ki de zayıflamak için çeşit çeşit yöntemlere başvuruyor. Peki kaçı fayda alarak olumlu sonuçlara ulaşabiliyor, kaçı ulaşamıyor? Bunun hakkında zaten yüzdelik verilerimizi paylaşmıştık. Sadece diyet yapanların on kişiden birisi tam olarak istediği hedefe ulaşıp da diyetini bitirmiş oluyor. yüzde on kadar az bir değer aralığında. Peki bu insanlar neden bunları yapamıyor? Tabii ki de asıl olarak zayıflamak amacıyla diyet yapılıyorsa diyette sizi zayıflatacak en önemli şeylerden birisi beslenmedir. Diğeri ise spordur. Beslenerek aldığınız kaloriyi dengede tutmanız gerekiyor. Spor yaparak da harcadığınız kaloriyi arttırarak tabii ki de zayıflamış olabilirsiniz. Fakat bir tane daha bir şey var ki bunu da hemen sizinle paylaşayım. Diyeti uygulamak için gerekli olan ruhsal veya psikolojik durumunuz. Evet, sizin eğer ki ruhsal durumunuz iyi değilse, yani diyetinizi devam ettirebileceğiniz bir ölçüde değilse, psikolojiniz bu diyeti devam ettirmeye bir türlü el vermiyorsa zaten yaptığınız diyet kısa süreli olacaktır. Bu sebeple de birçok kişi hedeflediği kiloya inemeden diyeti bırakmış oluyor. Özellikle belirli bir kilo verme hedefi olan kişiler kendisine belirli bir hedef koyarak bu şekilde diyete başlayan birisinin diyet sürecine de kendisini psikolojik olarak hazırlaması gerekiyor. Siz en iyi diyet modelini de bulmuş olsanız, en güzel bir şekilde sporunuzu da yapmış olsanız diyet sürecinde öyle bir zaman aralığı gelecek ki sizin ne diyeti yapasınız gelecek ne de spora gidesiniz gelecek. Bunu mutlaka yaşayacaksınız. Evet, bu süreç içerisinde mutlak bir şekilde devam edebiliyorsanız, yani kendinizi bir şekilde diyete devam ettirebiliyorsanız zaten olumlu sonuçlara, yani istemiş olduğunuz kilolara inmeme ihtimaliniz yok. Fakat birçok kişi diyeti yarıda kestiği veya bıraktığı için bu diyetleri uygulayamıyor ve istediği kiloya inemeden diyeti bırakmış oluyor. Bu sebeple de zaten istediği sonuçlara ulaşamamış oluyor. Diyet sürecindeyken kesinlikle motivasyonlu ve iradeli olmanız şart. Motivasyonunuzun bittiği yerde diyet de zaten bitmiş oluyor ve devam ettiremediğiniz diyetlerde hiçbir işe yaramıyor. Bu sebeple yapacak olduğunuz diyetler tamamıyla kendinize özel ve kendi beslenmenize uygun olmalı ki sizi çok fazla sıkmayan, genel düzeninizde, yani beslenmenizin genel düzeninde sizin çok fazla değişikliklere gitmeden bir diyet modeli uygulamanız gerekiyor. Ancak bu şekilde beyninizi kandırarak normal beslenme aralığında bir diyet modeli geçirerek güzel bir şekilde uzun süreli diyetler yapabilirsiniz. Bu süreç içerisinde psikoloji gerçekten söylediğimiz gibi çok önemli. Neden? Çünkü kilo vermek isteyen kişiler özellikle çok çabuk kilo vermeyi hedefliyor. Bunun için de çok fazla kısarak kendini aç bırakarak zayıflama yöntemleri seçiyor. Bu sebeple de ne oluyor? Örnek verelim, bir kişi zayıflamak için yapmış olduğu diyete uygun en güzel bir şekilde kahvaltısını da oluşturuyor. Fakat akşam yatmaya yakın pilavlar, makarnalar, börekler, tatlılar da havada uçuşuyor. Yani sabah diyete başlayıp da akşam gece yatmadan önce tatlı yiyerek günü bitirmeyin. Bu durumları yaşamanızın temel sebebi zaten kendinizi diyete ruhsal ve psikolojik olarak hazırlayamamanızdan kaynaklanıyor. Yani siz tam kararlı olarak ya da motivasyonlu olarak diyete başlamadığınız için mutlaka sonucu gelmiyor. Yani siz çok güzel bir başlangıç da yapsanız sonunu getiremiyorsunuz. Sonunu getiremediğiniz hiçbir şeyde zaten hiçbir işe gerçekten yaramıyor. Bu sebeple diyette yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi tamamıyla bir kararlılık esasında ve motivasyonunuzu da sürekli yukarıda tutarak diyet yapmanız gerekiyor. Bu konuda şunu da söyleyeceğim. Etrafınızdakilere çok iş düşüyor. Özellikle aynı evde yaşadığınız en yakınınız, yani aileniz veya arkadaşlarınız olabilir. Sizi sürekli diyetten düşüren, yani sizi sağlıksız besinlere yönlendirmeyen kişiler lazım. Sizi diyette motivasyonunuzu arttıracak kişiler lazım. Eğer ki çevrenizde bu gibi kişiler varsa diyet sürecinde gerçekten işiniz zor olacak. Özellikle siz diyetteyken etrafınızdaki, yani çevrenizdeki, ailenizdeki en yakın kişiler size sağlıksız beslenme konusunda davet değil, tamamıyla diyete devam etme konusunda motive etmelidirler. Ancak bu şekilde çevre desteği de alarak zaten psikolojinizi de yukarıda tutarsanız yapacağınız diyetler gerçekten uzun soluklu olabilir. Uzun soluklu yaptığınız diyetlerde de mutlaka güzel sonuçlar almış olabilirsiniz. Diyet sürecindeyken kendinizi sürekli motive edecek bir şeyler bulun. Mesela kısa süre içerisinde, yani diyetin ilk başlarında güzel sonuçlar alırsanız bunu sürekli görebileceğiniz şekilde şu kadar gün ve şu kadar kilo verdim gibi yazılar yazarak bunu sürekli görmenizi sağlayabilirsiniz. Veya girmek istediğiniz bir kıyafet vardır. Birkaç beden incelmek istiyorsunuzdur. O kıyafeti sürekli görebileceğiniz veya fotoğrafını sürekli telefonunuzda karşınıza denk gelecek şekilde koymanız bile sizin motivasyonunuzu arttıracak olan faktörlerdendir. Çünkü unutmayın ki herkes mutlaka diyet süreci içerisindeyken günün biri gelecek ki diyeti yapasınız gelmeyecek. Mutlaka diyeti esneteceksiniz. Bu süre zarfında diyeti esnettiğiniz zaman aynı şekilde devam ediyorsanız zaten diyetin bittiği an oluyor. Bu da sizin güzel sonuçlar almanıza çok fazla engel oluyor. Özellikle dışarıdan yemek veya tatlı kaçırdığınızda kendinizi diyete uymadığınızı düşünerek psikolojinizi bozuyor ve ben bu diyeti burada bitireyim zaten bugün yapamadım gibi durumlarla karşılaşıyorsanız emin olun ki o diyetlerin sonu asla gelmeyecek. Dışarıda yemek yeseniz bile.
Tatlı kaçırsanız bile mutlaka diyeti aynı şekilde o günü silerek, yani aslında o günü bile değil, o anı silerek aynı şekilde diyetinize devam etmeniz gerekiyor. Ancak olumlu ve başarılı sonuçları almak istiyorsanız bu şekilde uygulamalar gerçekten yapmalısınız. Bu sebeple sonuca bağlayacak olursak bir diyette benim açımdan en önemli şeylerden birisi zaten beslenmedir. Beslenmeye yüzde altmış dediğimiz yerde spora da mutlaka zayıflamak için yüzde otuz diyebiliriz. Kalıyor bunun yanında yüzde doksan. Fakat bunun aralığında yani yüzde onluk bir kısım var ki bu da tamamıyla diyete uyum ve psikolojik durumunuz. Eğer ki bu olmuyorsa zaten beslenme ve spor kesinlikle olmuyor. Bu sebeple kendinizi mutlaka zayıflama süreçlerinde diyetlere giriyorsanız kararlı ve tam bir şekilde, yani kafa olarak çok fazla hazır bir şekilde diyete girmeye özen gösterin. Çünkü yaptığınız yanlış diyetler, yani şöyle söyleyelim, siz sürekli diyete girip bırakıyorsanız, haftada bir, yani ayda bir kere iki kere diyete girip bitiriyorsanız, siz sene boyunca on kere on beş kere farklı diyetler deneyip hala hiçbir sonuç alamıyorsanız bu yaptığınız diyetler metabolizmanızı da yavaşlatarak kilo vermenizi daha da zorlaştıracaktır. Bu sebeple dediğim gibi zayıflamak isteyenler diyet yapıyorsa tamamıyla kendine uygun, sağlıklı, yeterli ve en doğru bir beslenme modeliyle yanına spor ve su eklenmiş hali de olursa, ekstra kendini de diyete çok güzel bir şekilde kafa olarak hazırlamış ve motivasyonunu sürekli yukarıda tutarsa gerçekten zayıflamamak için hiçbir sebebiniz yok. Evet, bu videomuzda da bunlardan bahsettik. Bu ve bunun gibi içeriklerle karşılaşmak için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.